A blok kapısında sıkça bir araya geliyoruz. Bazen sağlıkta şiddet vakasını protesto etmek için, bazen rektörlük uygulamalarına karşı durmak için, bazen merkezi hükümetin, bazen de bakanlıkların yaptığı uygulamalara karşı bu alanda defalarca toplandık. Geçinemiyoruz arkadaşlar. Bugün buraya yapılacak bir ek protokol ile ücretlerimizde yaşanan kaybın telafisini bir nebze de olsa alabilmek için, sesimizi duyurmak için bir araya geldik. Artan zamlarla hayatımızı devam ettirmemiz giderek zorlaşıyor. Seçimlerden önce ücretlerimize yapılan zamlar çok kısa sürede çok kısa